Biz Antep maçı oynadık. Sanki Antep maçında biz aslı kez ya biz mağdur olan biziz. Ha niye yanlış yapıldı? Doğru. Hakem kırmızı kart gösterebilirdi. Açıklamasını da yapmış. Hata yaptı. Bu bir suç değil, hatadır. Hata bilmeyerek yapılan, gördüğünde yanlış karar verdi. Ama ondan sonra ben size göstereyim işte 3-4 tane, yani 16 tane, 15-16 tane faulleri var. Ve bunlar biz hücuma giderken sarı kartlık pozisyonda 2 saatte atılması gereken oyuncular var. Hiç ağzımızı açmadık. Hakem bir karar verdi. Biz mahkum olduk. Oysa o kırmızı kart pozisyonuna kadar, yani atılmayan pozisyona kadar biz daha iyiyiz. Bizim oyuncumuzu bozdu. Rakip zaten bizi bozmaya çalıştı. Oyunu bozduran takıma, rakibe avantaj verdik. Ha, bizim oyuncu da hata yaptı. Provokaya, tuzağa düştü. Hakem de o provoke edildiğini gördüğü için takdir hakkını öyle kullandı. Bana göre de yanlış yaptı. Tamam. Bitti. Biz ne yaptık? 2 puan kaybettik. Ya 2 puan kaybettiğimiz halde suçlu oluyoruz. 3 puan alıp suçlayanlar oluyor bizi. Haksızlığı hak görüyorsa niye konuşalım biz sizinle? Yani ortada bir defa haksızlığı hak görürsen konuşacak bir şey yok. Onun için susmakta yarar var diyorum. Siz konuştuğunuz için sorunca cevap veriyorum. Rahatsız da oluyorum. Çünkü buradan bir şey çıkmayacak. Diyecek ki bir menfaati vardı. Çünkü bana öyle bakıyor. Çünkü hayata öyle bakıyor. Ben hep anlatmaya çalıştığım şey. Şimdi yine döneceğim eskiye. Yani demin dediğiniz gibi düşüncelerimiz, davranışlarımız örtüşmüşse güvenilir değiliz. Biz sevgi, saygı, güvenilir olmak için tutarlı olmak durumundayız. Hatalarımız olacak tabii. Ama suç işlemeyelim. Biz suç işliyoruz ya. Yani şu anda hakem camiasını yok ediyoruz, sonra hakemlerine devam etmek istiyoruz. O zaman sen başka bir şey istiyorsun. Lehine olursa bu Beşiktaş'ın da Galatasaray'ın da Fenerbahçe, Trabzonspor'un da lehine olması, haksız bir konuda lehine olması onun aleyhinedir aslında. Ama o anda gördüm şimdi, hadi buradan yeniden başlayalım. Şurada bizim bir hafta önce Antep maçı oynanmış. Adana Demirspor maçı, şimdi kalktı döndür. Dönelim maçı izleyelim. Hadi gel baştan beraber izleyelim. Her pozisyonu. Her pozisyonu izleyelim. Hakem bize bir puan aldırmaya yardımcı mı oldu? 2 puanı mı engellemiş oldu? Hakemi sadece kırmızı kart üstüne ceza verdi. Şimdi görüntü öyle ki, bu tip görüntülerle, bu tip konuşmalarla, davranışlarla diğer maçlara baskı yaparak ortalığı toz dumana katırıp menfaatlenmeye getiriliyor. Yani bu doğru değil. Ben de bunu deyip benim Kasımpaşa maçında haksız lehime bir karar verirse ben rahatsız olurum. O gün de söyledim Antep maçında en kudu en iyi maçında bir tanesini oynarken rakibin 4-5 defa küfürü saymıyorum çünkü ikili arasında konuştu. Onu duymayabilir hakem. Devamlı onu rahatsız etmesi. Diğer rakiple de aynı şey. Arkadan atıldı. Bir tane pozisyon var, hepinizin gözü önünde gördüm. Tam merkezden atağa gidiyoruz. Adam yine kartı gösteriyordu. Top sol kenara gitti. Redmond durdu ki yani hocam faul ver, friki ver. İşte kart ver. O devam ettirdi. Oyun öldü. Ondan sonra geldi kart gösterdi. Atağı kestim. Ya demek ki beni durdurmak istiyorsun. Ben de hakemi öyle yorumlarım. Yoruma girdiğimiz zaman başka yere varırız. Onun için hakemlere baskı yapılmasını doğru bulmuyorum. Hakemlerin de işini iyi bilmesini ve iyi yapmasını istiyorum. Yani şu andaki ben dinliyorum eski ve yeni hakemleri, sanki kuralları bilmiyorlar geliyor bana.
Kuralları kendine göre yorumluyorlar. Aynı konuda. Bu o yüzden dedim ki VAR sistemini eğer iyi niyetli. Teknoloji nedir? Sonunda bu bilimdir. Bilim nettir. 2 artı 2 eşit 4. Futbol 5 veya 3'tür. Bunu bilimle çözmeye kalkarsanız hata yaparsınız. Onun için tartışmalı kararlar vardır. Tartışmalı kararlar üzerinden gidersek menfaatler de ortaya çıkarsa hiçbir şey konuşamayız. O zaman susmak daha iyidir. Bizi niye bu olaya ortak ettiniz ya? Yani Beşiktaş'a şunu mu demek istiyorsunuz? Siz haksızlık yapıyorsunuz. Ya zaten biz gerideyiz ya. Bırakın yakamızı ya. Bırakın yakamızı ya. Biz de biz işimizi yapacağız. Futbol oynamaya çalışıyoruz. Futbol oynayan takımları hakemlerin takdir haklarını oyunu hızdan oynayana izin versin. Benim izin vermedi Antep maçında diyorum. Yani burada da mesela şimdi bu yorumculara girmek istemiyorum. Çünkü yorumcular en tepe hakkı, yanlış veya doğru onların soru. Ama bana göre kırmızı kart mesela şeye ilk friki pozisyonu. Adam topa değil gelip ayağına basıyor. Aynı pozisyonu aynı pozisyonda başka yıllar önce yorum yapan kasıtlı olarak bastı diye ifade edip kamuoyu oluşturuluyor. Bu kamuoyu oluşturmadan artık bitirelim ya. Yeter artık ya. Ya ben bu kadar tartışmasını doğru bulmuyorum. Eğer varsa haksızlık zaten hakemler gereğini yapar, hakemler ceza alır. O yüzden doğru bulmuyorum. Bu işin içerisine merkeze girip marka değeri yüksek olup dedikten sonra bu şekilde itibarsızlaşmak markayı kurtarmaz, batırır, çözümü de olmaz. Yani şu anda başlangıçtan sonra geri dönmek de zor. Çünkü bir şey açtın devam edecek. Bence etmeli yani madem açılmışsa. Açılmamalıydı, açılmışsa devam etmeli. Her pozisyon ama. Hatta maçın tamamı, bütün maçların tamamı izlenmeli. Anadolu'da bir sürü takım, hatta ikincilikler, üçüncülükler. Bu şekilde doğru yolda gitmesini söylüyorum. Şu konuşmayı da susmuş olarak kabul edin. Gizli konuşmuş kabul edin. Çünkü çok da doğru bulmuyorum bu tür konuşmalar. Çünkü burada konuştuğumda bu hafta Kasımpaşa'ya nasıl yeneriz? Ben konuştum o zaman öyle mi yendik diyeceğiz. Sakın benden bunu kimse beklemesin. Bizim takımdan da beklemesin. Takımıma da söylüyorum. Oyun üstünlüğünü, skor üstünlüğünü sahada herkes tarafından takdir görmeli. Onun peşindeyiz. Onun işimizi nasıl iyi yaparız diye düşünüyoruz. Bizi de bu tip oyunlar içerisine sokmasınlar diye düşünüyorum.